Seul'un kalbinde yer alan lüks ve ihtişamıyla ünlü The Shilla Hotel'in Grand Ballroom salonu, ışıltılı avizelerin altında nefes kesici bir törene ev sahipliği yapıyordu. Yüzlerce davetli, Asya eğlence endüstrisinin en tanınmış simaları ve uluslararası basın, o gün bir araya gelmişti. Çünkü bu, sıradan bir düğün değildi. Bu, K-drama tarihinin en ikonik yıldızlarından biri olan Song Hye Kyo'nun düğünüydü. Salona adım atan herkes, kırmızı halının her köşesinde flaşların patlamasıyla kendini adeta bir film galasında hissetti. Ancak gecenin tüm büyüsü ve ışıltısı arasında yaşanan tek bir an, herkesi şok edecek ve hafızalara kazınacaktı. Song Hye Kyo, kristal detaylarla süslü uzun kuyruklu gelinliğiyle koridorun sonunda göründüğünde, nefesler tutuldu. O an salondaki sessizlik neredeyse kulakları çınlatıyordu. Yalnızca piyano eşliğinde yükselen melodik müzik vardı ve ardından adım adım yürüyen bir gelin. Parıltılar altında zarifçe ilerlerken gözleri hafifçe nemlenmişti. Bu an, onun hayatındaki en özel sahneydi. Ancak bu mucizevi yürüyüş sırasında kameralar sadece onu değil, davetlilerden birini daha yakalamıştı. Lee Dakika Ho. Kore dalgasının dünya çapındaki en büyük yıldızlarından biri olan Lee Dakika Ho, salonun ön sıralarında oturuyordu. Siyah smokini içinde dimdik duruyor, yüzünde olağanüstü bir ciddiyet taşıyordu. Ama Song Hye Kyo'nun beyazlar içinde yavaşça yürüdüğü an, onun gözlerinde beklenmedik bir parıltı belirdi. Önce küçük bir tebessümle başladı. Sonra dudakları titredi. En sonunda gözyaşları yanaklarına süzüldü. Bu görüntü, düğünün canlı yayını sırasında ekranlara yansıdı ve milyonlarca izleyicinin kalbine kazındı. Neden ağlıyordu? Sadece bir dostun mutluluğuna mı şahitlik ediyordu? Yoksa daha derin, daha karmaşık bir duygu mu içindeydi? Bazı davetliler onun yanına oturmuş ve titreyen nefeslerini fark etmişti. Hatta birkaç kişi, Dakika Ho'nun başını hafifçe öne eğerek gözyaşlarını gizlemeye çalıştığını aktardı. Ama kameralar ondan kaçmamıştı. Gözyaşları artık saklanamaz hale gelmişti. O esnada gelinin gözleri kısa bir anlığına davetliler arasında dolaştı. Şans eseri bakışları Lee Dakika Ho'ya değdi. Yıldızın göz göze gelmesi sadece bir saniye sürdü ama o saniye bütün salonda derin bir titreşim yarattı. Kimileri bunun eski bir dostluğun hatırlanışı olduğunu düşündü. Kimileri ise çok daha farklı söylentileri yeniden gündeme getirdi. Çünkü Kore eğlence dünyasında yıllardır fısıldanan bir dedikodu vardı. Song Hye Kyo ve Lee Dakika Ho arasında geçmişte gizli bir yakınlık olmuş olabilir mi? Sosyal medyada hızla yayılan kısa video, Dakika Ho neden ağladı sorusunu trend haline getirdi. Bazı fanlar, onun saf duygusallık içinde olduğunu ve gerçek dostluğun gözyaşlarına döküldüğünü savundu. Başka bir grup ise, Gözyaşlarının aslında içinde saklı kalmış bir aşkın izleri olduğunu iddia etti. Bu sırada damat Song Joong Ki, Lee'nin karşısında duruyordu. Yüzünde güven dolu bir gülümseme vardı. O an Lee Dakika-ho'nun gözyaşlarını görüp görmediği belirsizdi. Ama profesyonelliği ve karizmasıyla tek bir duygusunu dışarıya belli etmedi. Yalnızca Song Hye Kyo'ya elini uzattı ve törenin büyüsü devam etti. Ama davetliler arasındaki fısıltılar susmadı. Hemen sonra birçok eğlence muhabiri bu olayı manşetlerine taşıdı. Lee Dakika-ho'nun kalbi kırıldı mı? Başlıklı yazılar internette dolaşıma girdi. Bazı gazeteler, Dakika Ho ile Hye Kyo'nun yıllar önce aynı reklam setinde tanıştığını ve aralarında özel bir bağ gelişmiş olabileceğini yazdı. Ancak ikili, geçmişte bu tür iddiaları her zaman sessizlikle geçiştirmişti. The Shilla Hotel'in ihtişamlı salonunda yaşanan bu duygusal an, Kore eğlence tarihine damga vuracak bir skandalın da başlangıcı olmuştu. Çünkü gözyaşları sadece duygunun sembolü değil, aynı zamanda gizemli bir hikayenin ipucu olarak görülüyordu. Tören sona erdiğinde, davetliler salondan çıkmaya başladı. Lee Dakika-ho'nun gözyaşlarının görüntüleri çoktan milyonlara ulaşmıştı. Twitter, Instagram ve YouTube, o anın videolarıyla dolup taşıyordu. Bazı başlıklar şunlardı: Gelin yürürken Dakika-ho'nun gözyaşları, bir aşk hikayesi burada mı bitti? Kalplerin düğünü. Hashtagler kısa sürede dünya gündemine oturdu. Koreli hayranlar ikiye bölünmüştü. Bir kesim, Dakika-ho'nun sadece duygusal bir dost olduğunu savundu. Onlara göre, Song Hye Kyo ile yıllardır aynı sektörde çalışan biri olarak onun mutluluğuna tanıklık etmek kalbini sızlatmıştı. Diğer kesim ise bunun basit bir dostluk olmadığını iddia ediyordu. Onlara göre Dakika Ho, Hye Kyo'yu kaybetmenin ağırlığını hissediyor ve gözyaşları bunun kanıtıydı. Uluslararası basında konuyu gündemine aldı. Medyası Lee Dakika-ho'nun sessiz çığlığı başlığıyla manşet attı. Japonya'da bazı magazin programları bu anı detaylı şekilde analiz etti. Avrupa basınında bile K-düğünü, Hollywood dramalarını gölgede bıraktı yorumları yapıldı. Arka planda, düğüne katılan bazı davetliler fısıldayarak Dakika-ho'nun tören öncesinde kuliste kısa bir süre yalnız kaldığını, ardından derin bir nefes alarak salona girdiğini söylediler. Bu detay, onun zaten duygusal bir hazırlık içinde olduğunu düşündürdü. Tören sonrasında kulis odasında çekilen bir fotoğraf sızdırıldı. Fotoğrafta Dakika Ho, Song Hye Kyo ve Song Joong Ki ile birlikte gülümserken görülüyordu. Bu kare, onun gözyaşlarının bir kırgınlıktan değil, saf mutluluktan kaynaklandığını savunanların elini güçlendirdi. Ama yine de o anın dramatik etkisi ortadan kalkmadı. Sosyologlar ve kültür yorumcuları da bu olayı yorumladı. Bir uzman, Lee Dakika-ho'nun gözyaşları, Toplumunda erkeklerin duygularını bastırma alışkanlığını kıran güçlü bir sembol oldu dedi. Başka bir yorumcu ise bu sadece bir düğün değil, aynı zamanda toplumsal bir metafor diye ekledi. Ancak en merak edilen şey Song Hye Kyo'nun tepkisiydi. Gelin, basına doğrudan bir açıklama yapmadı. Yakın çevresinden gelen bilgilere göre, Dakika Ho'nun gözyaşlarını fark etmiş ve bunu sessizce bir gülümsemeyle karşılamıştı. Bu detay, hikayeyi daha da romantik ve dramatik hale getirdi. Bütün bu karmaşanın ardından geriye tek bir soru kaldı: gerçek aşk her zaman mutlu sonla mı biter? Belki de bu gözyaşları, bitmemiş bir hikayenin, söylenmemiş bir cümlenin, yaşanamamış bir ihtimalin işaretiydi. Ama kesin olan şu ki, The Shilla Hotel'deki o büyülü akşamda, Lee Dakika Ho'nun gözyaşları kırmızı halının bir parçası haline gelmişti. Ve o an, K-drama tarihine yalnızca bir düğün sahnesi değil, aynı zamanda kalplere dokunan bir trajedi olarak yazıldı. Çünkü bazen bir damla gözyaşı, binlerce kelimenin anlatamayacağı kadar güçlü.